Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Hayrettin Cidir, Türk Kızılay'ı Şanlıurfa Şubesi Kızılay Haftası etkinlikleri çerçevesinde düzenlediği resim sergisini terk etti.
Türk Kızılayı Şanlıurfa Şubesi Kızılay Haftası etkinlikleri çerçevesinde sergi salonunda kutlama etkinliği ve bağış sergisi düzenledi. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Hayrettin Cidir, Kızılay Şanlıurfa Şubesi'nin daveti üzerine İl Başkan Yardımcıları Cahit Coşkun ve Hacı Tekçakmak ile birlikte sergi açılışına katıldı. Sergide kara kalem ile Şanlıurfa milletvekilleri ve belediye başkanlarının fotoğrafları da yer alıyordu. Ancak kara kalem ile yapılan fotoğraflarda sadece AK Parti milletvekilleri ve belediye başkanlarının yer aldığını, diğer siyasi parti milletvekili ve belediye başkanlarının yer almadığını gören Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Hayrettin Cidir, olaya tepki göstererek sergi açılışını terk etti.
Başkanım, Kızılay'ın etkinliğine katıldınız ama etkinliği terk ettiniz. Nedenini öğrenebilir miyiz acaba?
Şimdi amacı dünya halklarına yardımlaşma, danışma içerisinde içerisinde olan bir teşkilatın siyasi bir tekelin e, altına girmesi, siyasileşmesi gerçekten üzücü bir olay. Bugün Şanlıurfa'da da Kızılay'ın açmış olduğu resim sergi sarayına e, davetiyeler üzerine geldik ama maalesef burada yine e, e, siyasi bir e, olumsuzluk, e, siyasi bir yalakalık mı diyeyim bilemiyorum artık. Yine böyle bir manzarayla karşı karşıya geldik. E, güya biz Kızılay haftasına, Kızılay'ın resim sergi sarayına geldik ama maalesef burada AK Parti milletvekilleri, AK Parti belediye başkanlarının e, resim resimleriyle karşı karşıya kaldık. Hadi bu yetmiyormuş gibi tamam siz bunları sergilediniz ama burada AK Parti'nin dışında da diğer muhalif partilerin milletvekilleri vardır. Neden bu milletvekillerinin de resimleri bugün bu sergi sarayında yoktur? Atıyorum bugün ana muhalefet partisinin bir milletvekili Sayın Aziz Aydınlık'ın bu sergi sarayında neden resmi yoktur? Yani bir muhalefet partisinin milletvekilinin oluşu o kadar mı gözünde batıyor? Yazık, günah. Yani bari bir sergi sarayı üzerinde milleti ittifaklaştırmayın.